Psikoloji çıkmışsorular. Hangisi psikolojinin konusunun içinde değildir? İnsan ve hayvan davranışlarını karşılaştırmak içindedir. Hayvanların davranışlarını incelemek içinde. İnsanların davranışlarını incelemek, evet. İnsan zihnini incelemek, evet. E şıkkında toplumun yapısını incelemek diyor. Bu psikolojinin konusunun içinde değildir. Aşağıdakilerden hangisi bir veri toplama yolu değildir? Envanter, ölçek, alet ve görevler, test birer veri toplama yoludur. Sezgi ise bir veri toplama yolu değildir. Aşağıdakilerden hangisi yaratıcılıkla bağlantılı bir özellik değildir? B şıkkına baktığımızda bilinen çözümleri uygulamak diyor. Yaratıcılık ise bilinmeyen yeni yollar, yeni eserler, yeni ürünler ortaya koymaktır. Yanlış cevap B şıkkıdır. Yani yaratıcılığın bir özelliği değildir. Duyusal malumatların oluşturduğu karmaşık ve çok boyutlu girdiği anlamlı örüntüler olarak yorumlama, algılama olarak tanımlanmaktadır. Bir duyu alıcısının uyarılmasıyla bedenin içinde veya dışında bulunan şartlarla ilgili bir yaşantı veya farkındalığa yol açan nöral işlem duyum olarak tanımlanmaktadır. Doğayı anlayabilmek için istemli araştırma yöntemlerinin kullanılmasıyla biriktirilmiş, tutarlı ve akılcı bir sistem kurma ve yöntem oluşturma çabası bilim olarak tanımlanır. Bir kişide bir duyum yaratmak için gerekli minimum fiziksel enerji şiddetine mutlak eşik diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi diğer insanların kişilikleri hakkında çıkarımlarda bulunma eğilimimizin nedeni olabilir? B şıkkına baktığımızda sosyal etkileşimi düzenleme ve kolaylaştırma işlevi olduğu için diyor. Burada sosyal etkileşimi düzenleme ve kolaylaştırma işlevi insanların kişilikleri hakkında çıkarımlarda bulunmamıza faydası olabilir. Gözlemlerin bir veri toplama yolu olabilmesi için hangisine gerek yoktur? B şıkkında hangi davranışların gözleneceğine ilişkin bir form hazırlanmasına gerek yoktur. Zekanın gündelik hayat işlevleriyle bağını kurarak kültürel bağlam ile bütünlendiren kuramcı Sternberg'tir.
Zekanın özellikleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Çevreye uyum sağlamakla ilgili bir işlevdir. Doğru. C şıkkı zekice davranışın ne olduğu kültürel özelliklerle ilgilidir. Doğru. Zeka varsayımsal bir yapıdır. Doğru. Zeka zihinsel bir işlevdir. Doğru. B şıkkına baktığımızda zekanın beyinde hangi lobda yer aldığı bellidir diyor. Bu yanlıştır. Belleği kontrollü deneysel çalışmalarla ilk kez inceleyen araştırmacı Ebbinghaus. Bellek ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A, B, C ve E şıklarına baktığımızda bunlar yanlıştır. D şıkkında bellek hatıralarımızın depolandığı bir yerdir kavramı bu maddeler arasında doğru olan ifadedir. Aşağıdakilerden hangisi tanılama sistemlerinin yararlarından değildir? Karar verme sürecini kolaylaştırır, tedavilerin karşılaştırılabilmesini sağlar, psikopatoloji alanında ortak bir çerçeve oluşturur, klinisyenler arasında bir etkileşim zemini oluşturur. Bunlar tanılama sistemlerinin yararlarındandır. E şıkkında ise kimsenin anlamayacağı şekilde konuşabilme imkanı vermesi diyor. Bu tanılama sisteminin yararlarından biri değildir. Allport, yağ eriten ateş yumurtayı katılaştırır kuramı ile ilgili ne anlatmak istemiştir? D şıkkına baktığımızda insanların temel özellikleri ve yatkınlıklarının çevresel koşullardan farklı etkilenmelerini sağladığını ifade etmiştir. Bu soruda herhangi bir bilgiye ihtiyaç yoktur. Yağ eriten ateş yumurtayı katılaştırır diyor. Yani bu ateş yağ iyi gelirken yumurtaya iyi gelmeyebilir. O da insanlar arasındaki farklı özelliklere göre farklı etki gösteren ürünleri ifade eder. Aşağıdakilerden hangisi 3 aşamalı başarılı zeka kuramının bir özelliği değildir? B, C, D ve E şıklarında 3 aşamalı başarılı zeka kuramının özellikleri sıralanmıştır. A şıkkında ise zeka üzerinde kültürel ve bağlamsal etkiler yoktur diyor. Muhakkak zeka üzerinde kültürel ve bağlamsal etkiler vardır. O yüzden A şıkkı yanlıştır.
Kendileri ve dünya hakkında yanlış ve akılcı olmayan düşünceler, kanılara sahip olmanın psikolojik sağlığı olumsuz etkilediğini öngörerek bunları değiştirmeye odaklanan tedavi yaklaşımı bilişsel davranışçı terapidir. Bunu şuradan çıkarabiliriz. Düşünce bilişseldir. Bu düşüncelere göre yaptığı hareketler de davranıştır. Bilişsel davranışçı terapi olarak harmanlayabiliriz. Yaratıcılığı etkileyen çevresel koşullar, kişilik özellikleri, motivasyonel etmenler gibi açılardan inceleyen yaklaşım sosyal kişilik yaklaşımlarıdır. Yaratıcılık ve zeka arasındaki bağlantılarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A, B, C ve D şıkları doğrudur. E şıkkı yaratıcı düşünebilmek için yüksek zekaya sahip olmak gerekir. Bu yanlıştır. Yaratıcılığın yüksek zekaya sahip olmakla alakası yoktur. Bir hastalığın oluşma nedenleri ve köklerinin bilinmesi ve düşünceleri, duyguları ve davranışları nasıl etkilediğinin anlaşılmasını inceleyen disiplin etiyolojidir. Algısal örgütleme ilkeleri neyi açıklar? C şıkkında duyusal deneyimlerimizin nasıl düzenlendiğini açıklar. Koşullanma prensiplerine dayanılarak geliştirilen tedavi tekniğinin adı sistematik duyarsızlaştırmadır. Hangisi bir davranışın öğrenilmiş olmasının ölçütlerinden değildir? A. Doğuştan gelmesi diyor. Öğrenilmiş davranışlar doğuştan gelmez. Zekayı akıcı zeka ve kristalize zeka olarak iki faktörlü bir yapı olarak ele alan kuramcı Cattell'dir. Gözlenen anormal davranış örüntülerinin kabul görmüş bir tanılama sistemi içerisinde kategorize edilmesiyle yapılan bir nitelendirme, teşhis ve tanının tanımıdır. Derebostan taraftarlarının birbirlerini Çakıltaş taraftarlarından daha iyi eğitilmiş insanlar olarak görmesi iç grup yanlılığı ile açıklanabilir. Aşağıdakilerden hangisi tanılama sistemlerinin yararlarından değildir? Bu soru daha önce de çıkmıştı. Kimsenin anlamayacağı şekilde konuşabilme imkanı vermesidir. Fizyolojik süreçler ve duygularla ilgili kişiliğin bağını kuran ilk kişi Hipokrat'tır.
Düşünce ve davranışlardaki bozulmaların beyindeki bir patoloji ile ilgili olduğu fikrini de ilk kez ortaya atan yine Hipokrat'tır. Çocukluk dönemlerine odaklanmak yerine mevcut koşullar ve mevcut davranışlarda normal dışı örüntülerin sürmesine neden olan pekiştirme süreçleri üzerine odaklanan tedavi yaklaşımı davranışçı yaklaşımdır. Kişilik kavramının özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A, B, D ve E şıkları doğrudur. C şıkkında ise bizim tutarlı duygusal yatkınlıklarımızdır diyor. Bu yanlıştır. Sadece duygusal yatkınlıklar değil. Yaratıcı problemleri diğerlerinden ayıran en temel özellik birden fazla doğru cevabı olmasıdır. Eysenck kuramına göre içe dönük, dışa dönüklük arasındaki farklılık eğiliminin temelinde yatan süreç, merkezi sinir sistemindeki uyarılma, ketlenme potansiyelidir. Buradaki ket unutma anlamına geliyor. İleriye ket vurma, geriye ket vurma tanımlarını duymuşsunuzdur. Psikoterapi sürecinin temel özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkına baktığımızda terapist ve danışan arasında kişisel yakınlık ve samimiyet olması diyor. Yanlıştır bu. Terapist ve danışan arasında kişisel yakınlık, samimiyet olmamalıdır. Ruhsal sorunları biyolojik, psikolojik ve çevresel etkenlerin birbirleriyle etkileşimi sonucu ortaya çıktığını ve belirli yatkınlıkların belirli koşullarla eşleşmesine dayandığını kabul eden yaklaşım, biyolojik yaklaşımdır. Aşağıdakilerden hangisi normal dışı davranışı ayırt etmek için kullanılabilecek bir ölçüt değildir? D şıkkına baktığımızda toplumda az rastlanan özellik veya ilgilere sahip olmak diyor. Yüksek seviyeli ihtiyaçlarla düşük seviyeli ihtiyaçlar karşılaştırıldıklarında hangisi yanlıştır? E şıkkında alt seviyeli ihtiyaçlar güçlü bir motivasyon kaynağıdır diyor. Bu yanlıştır. Üst seviyedeki ihtiyaçlar daha güçlü bir motivasyon sağlar.
Hazırladığımız soru ve videoları beğendiyseniz videonun altına yorum yapabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. YouTube ve Instagram kanallarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Şimdiden beğeni ve yorumlarınız için teşekkürler, başarılar.